Arkadaşlar merhaba, Love Paradox'un Part ikisi ikinci bölümü. Hazırsanız başlayalım. Bildiğiniz gibi Ambar dedesinin yardımıyla Ramiro'yu aramaya karar vermişti. O yüzden şimdi başlıyor. Ambar diyor ki, Alo Ramiro, selam, ben Ambar diyor. Ramiro, selam Ambar, nasılsın? Ambar önce biraz çekinir fakat sonra dedesi aklına gelir. Ambar, iyiyim iyiyim fakat seni çok özledim. Bak Ramiro, biraz biz beraber büyüdük. Bu hatıraları asla silemeyiz ve unutamayız, imkansız. O yüzden bence arkadaş kalalım der. Ramiro gülmeye başlar. Ambar da utanır. Ramiro, Ambar elbette ki arkadaşız. Ailelerimizin şirketi ortak ve elbette ki görüşeceğiz. Hatta istersen bugün buluşalım. Görüşür, bugün buluşalım der. Ambar kabul eder ve sözleşip kapatırlar. O sırada Emilio ve Benicio paten kayma, kay, o sırada Emilio ve Benicio paten kayıyordur. Cem var olurdu arkadaşlar. Emilio, Benicio bugün hiç iyi kayamıyorsun. Normalde bu, bu normalde bu hareketler senin için çocuk oyuncağı der. Benicio, Ambar'ı düşünüyorum. O kız Red Sharks'ın meleği. Emilia, sen kankam olduğun için senden saklamayacağım. Ben Ambar'a çok aşığım der. Emilia şok olur çünkü Benicio'ya aşıktır. Emilia, çok sevindim Benicio'cum. Ben gidip biraz dinleneceğim der. Paten pistinden çıkıp patenlerin olduğu dolaplara gelir. Emilia ağlayarak paten dolaplarına doğru oturur. Emilia, Ambar'cığım buraya paten kaymaya geldiğin zaman belanı bulacaksın diyerek Ambar'ın pateninin tekerleğini gevşetir. Sonra oturup ağlarken Simon gelir. Simon, Emilia iyi misin? Ağlıyorsun. Neden? Diyerek Emilia'ya sarılır. Evet arkadaşlar, burada bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarını düşündüğünüzü yazın. İyi, üçüncü bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Ve burada bence gerçekten heyecanlı bir bölümdü. Çünkü Ramiro ve Ambar buluşunca başlarına gelecek. Nina Ambar'la Nina Ramiro'ya neler söyleyecek, pastayı verebilecek mi? Ve Emilia ona neler yapacak? Simon'la Emilia arasında neler olacak? Simon, Am, Emilia ve Ambar arasında neler olacak? Ben şimdiden çok merak ediyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hoşçakalın, öpüyorum.